When is something truly over?
Diyorum. Bölüm iki.
Was it when your people left Earth behind?
Outriders bölüm iki.
Was it when you watched the first spaceship crash and burn? Was it when you saw your fellow Outriders crumble at your feet? Was it watching yourself die? But Enoch isn't done with you yet, Outrider. Like I always say, it ain't over till it's over.
Sizler beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Çeviriyorsunuz arkadaşlar, canınızı yerim. Bölüm iki başlıyor. Evet, Outriders bölüm iki başlıyor evet arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Twitch'te yayında yapıyordum. Aklıma böyle bir şey geldi. Normalde e, bir arkadaşımız daha var. Onunla oynayacaktım. Malum nedenlerden dolayı dedim tek başıma oynayayım biraz.
What year are you from? Year? What year?
Hem de oyunu görmüş olurum dedim.
What? Is this your pod? Where were the uplink nodes?
O şekilde sizler beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Come on, Doc.
Beğenirse devamı gelsin.
We need to go. They're coming.
Haydi bakalım.
Wait, we can't just leave them here. These are outriders.
They're not why we're here.
Wait, I'm sorry.
Bak. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Öyle hakkı makku deme.
Don't move, asshole! Captain! Got another one!
Outrider? Thought your kind was all dead.
Dead? Uncuff me and find out!
The anomaly's coming.
Aha. Sen kimsin oğlum, hayırdır la?
Let's see how fast you can run.
İbine.
To no man's land, like the others.
Bırakın la ben şu adamı öldüreceğim. Bırakın la. Bırakın la şunu adamı öldüreceğim. Yine. Sen hayırdır la, Allah Allah. E, öyle tutsak mutsak ediyorsun. Hayırdır la sen, hayırdır. Allah'ım ya. Çorumlu şeye döndük ya. Çorumlu Ahmet'e döndük.
Come on, move your ass! Storm's coming! Move!
Where the hell am I?
Shut your goddamn mouth!
Oğlum bırak lan beni.
Soldier, you're E C A two, right?
Senin ağzına tüküreceğim ama senin ağzına.
When we get to no man's land, we've got to stick together if we want to survive.
Survive what?
Getting our asses fried by the big storm! Hey, I told you two to shut the hell up! We're here! Come on!
Go back! Go back! What the hell's happening? They've got an Altered and tearing our guys apart! You need to get out of here! But where? Storm's coming! You think the Altered care about a storm? Shit, shit, shit!
Take the back way through the bridge!
We're not gonna make it! Let's just toss them out here and get cover!
And rob the captain of his show? Are you out of your goddamn...
Şerefsizler. İbneler.
Hell?
Sizin ben.
Man was wounded! That's better that way! Won't struggle! Uh. Go, go, go!
Hadi hadi hadi.
How long has it been?
How long is ben?
What?
What fucking long?
This, this war, how fucking long?
Siktiğimin, siktiğimin longu.
Who knows? Since before I was born!
That's fucking impossible!
Yes. İnfa, im, imkansız diyor bu.
Come on, open the goddamn gate!
Come on diyor. Open and move.
And move!
Hadi.
Hold tight, almost there!
Almost where? Where are you taking us? I'm not supposed to be!
The hell is the matter with you? You just wake up or something?
Cryo, I just...
Well, let me catch you up real quick. That paradise you Outriders promised us, guess what we got instead?
Senin kafanı bir yerine sokacağım.
Goddamn alien storms! No shelter, no food, just kicked to the curb like exiles while your E C A pals got fat in their bunker!
İbnenin bebesi. Sen beni tutsak edersin ha.
Bullshit! It wasn't like that! We lost electronics! We could have left you all to rot in your cryopods! But we didn't! We saved you, ungrateful fuck!
How many times did I tell you to shut up?
Oha ne soktu la adamlar oraya.
Huh.
Orospu çocuğuna bak ya.
Gates open! Better hold your breath!
Welcome to the Valley of Death, asshole!
Ananı avradını şunlara bak la. Bak ya bak ya. Size ben sormam mı? Size ben sormam mı?
This can't be happening. You people are insane! All of this, it's fucking insane!
Hell yeah, it is!
Ben size sormam mı?
Time to walk no man's land, pal!
Ağzına tüküreceğim seni. Hep sizin evladı. Arkadaşlarımı öldürdün. Ayrıca de ay be. Ah lan. Çözeceğim ama. Kanım kötü olacak bak beyefendi. Benim anlamadım niye bunu şeydi bıraktı? Aha.
Oh, fuck me.
Kaç baba kaç.
Oh, shit.
Elektrik amca bizi, bizi dövecek şimdi. Aha. Aha aha. Harbi aha yani. Evet. Teknomanker. Medium. Bunu yapalım. Evet. İnsanlık sonradan şeye dön, canavara dönecek. Aha.
Okay.
Haydi başlıyoruz. Demek öyle ha. İşte böyle.
I need to get out of here.
Ellicott anahtar. Anahtar mı? Karşımarla konuş diyor.
I just gotta get across this hellhole. Whatever the fuck's happening? I don't belong on this side. What in the... Oh, shit.
Gebereceksin mi artık? Göster kafayı. Seni bekliyoruz. H S, bir H S daha, bir H S daha, bir H S daha ve headshot. Hadi.
Hmm, kodlayıcı bunu koysam.
Ne?
Ee, ayar yapmaya çalışıyorum da.
Kanka ben de YouTube'a video atıyorum. Outriders oynuyorum. İkinci bölümündeyim şu an. Sesini mutele de.
Who the hell are you people? Ugh. Guess it's shoot first, questions later.
Geber. Bu kadar bitti mi la? Gel gel. Ya geliyorsunuz ya kaçıyorsunuz. Neymiş?
Whoa. Did I do that?
Ne aldık la biz?
How is this happening to me?
Ha dur. Oo, cephane mi la o? Oha. Oo, harikaymış lan bu. Göster kafayı, pat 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 pat. Pat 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 pat. <laughs> Gel la buraya. İskoçyalı gel buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Fuck this! Run!
They got a freak! Fall back!
Are they running for me? All right.
Oh yeah, come on.
I can get used to this.
Alırsın böyle üçün beşini. Göster kafayı. Haydi, hadi, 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 hadi. Ne oldu? Korktun mu? Haydi sen de git. Kafanı böyle huk diyor koparırım valla. Sen de git. Hakkın rahmetine bir kavuş da. Gel gel. Düet yapacağız gel. Sen de git. Anana.
This... These flares, this storm. In the forest. When we landed.
Neymiş bu? Pompalı mı?
Gitti biri, biri gitti biri. Gitti, ben buradayım. Al bombaya otur sen. Bir, iki, üç. Ne oldu? Korktunuz mu?
This can't be real.
Hepinizi öldüreceğim. Demek öyle ha? Tamam, üstünüzdeki zırh sizi koruyor ama beni koru şey yapamaz. Anana koş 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 koş. Gitti bir. İki. Üç. Dört. Beş, altı. Haydi bakalım. Oo, muhteşemdi. Level üç. Ne oldu abi? Renginiz soldu. Daha yeni artistik yapıyordunuz. Evet arkadaşlar.
Alter. I could smell the storm in your blood, your stink of Enoch. Your kind are abominations, exile. Who the hell are you? Outrider. Impossible.
Such untapped power, such confusion. You want answers. Whatever you were before, you're something new now. A second life. Don't waste it. Who... Who was that?
Lord Seth? He's... he's altered. I'm just a little man. A little man.
Altered? What the fuck does that mean?
You... <laughs> You don't know what you are.
Hı. Ay ben senin tipine.
Where'd you steal that uniform?
Didn't, it's mine.
Yeah? If you's really an outrider, then you fights on the wrong side, altered.
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun sen la?
Yeah, uh, the Grand Marshal, she'll explain.
Evet evet.
Come.
Grand Marshal bilmem ne. Sakin be, hayırdır ya. Sen kimsin? Neden bahsediyorsun? Anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu e, sonuna geldik. Ben tutmazsanız bana en büyük desteği sağlarsınız. Teşekkür ederim. Biliyorsun.